Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Minecraft Dragon Escape. Yanımda Caner var. Tabii ki de şaka Erdem var. Tabii ki de şaka Görkem var.
Lan Erdem kanka şunu karıştırma lütfen.
Kanka soyadını yani Erdem altında bin tane arkadaşım var. Her neyse oyun başlıyor zaten arkadaşlar.
<laughs> Videodan sağ.
Videoyu durdurmama gerek yok.
<laughs> Videodan sağ. <laughs>
Videoda sana.
Videodan sağ.
Dan mı? Kanka sadece zıpla.
Kanka ses kes. Ses kes.
Parkur yapmaya çalış. Zaten kolay bir şey.
He tamam. Kanka beceremiyorum, ne yapayım ya?
Kolay ya. Lava ve suya düşme.
Lan düşüyordum.
<laughs> Aa, düşmedin mi?
Kanka burada şeyla direkt bodozlama atlıyorsun. Şeyde. O odunlu yer var ya, onun altından.
Fark etmez. Ben garantilemeye çalışıyorum.
Kanka ben en, en arkadan yavaş yavaş geliyorum. Oyunun biraz dona dona. Hadi inşallah.
<laughs> Oyununun donu mu var?
Kanka tekstür pek değiştireceğim de üşeniyorum şu anda.
Kanka şu anda zaten değiştirme, arkanda ejderha var.
Bak,
Çocuk! Ananı amındaki. Tövbe yarabbim, Allah Allah Allah.
lan ejderha yanımda. Ben öldüm kanka.
İyi ölümler. Kanka e, şey sesin gidiyor.
Öldüm valla.
Ha ben ölmemişim. Arkadaşlar oyunda küfredebilirim.
Onuncu
Bir de ben bunu facecam'le çekersem fena rezil olurum diye düşünüyorum.
ağzım bir karış böyle değişik oluyor değil mi kanka?
Yok kanka zıplıyorsun ya.
Böyle oynatıyorum falan.
Kanka zıplıyorsun ya.
Ha, ha.
Ben de bedenimle zıplıyorum. Anladın mı şimdi olayı?
Bak ben de öyle oluyor mesela, araba yarışı oynuyor ya böyle. Böyle kolla böyle arabayı döndürünce benim vücut da dönüyor.
Evet. <laughs> Vücut da dönüyor. Abi şimdi ben Ender Pearl ile onun yanına gidebilirim. Ama gidemeyebilirim. Çünkü <laughs> adamın yanına telefon.
Tamam yeter ya, ses kes.
<gasps>
Ender Pearl'ün mi var?
Evet.
Nereden çıktı? Kutudan mı?
Parayla aldım. Aa, abi.
Mini play.
Abi.
Mine, mine.
Arkadaşlar kaç kalbim var görüyorsunuz. Ben eğer düşersem bir de yok lan. Hmm.
Kanka ikincisin şu an.
Abi.
Derere.
Neredeyse ikinci olarak bitirdik. Şey soru.
Kanka bir el çek ya. Benim oyunum burada acayip kasıyor ejderhadan ya. Gerçekten kas.
<laughs> Önde olursan kanka kasmaz. Abi bakın arkadaşlar ben şunlarda çok iyiyim. Ya şu şeylerde. Bunlar da çok iyiyim. Ama tek blokluklarda çok kötüyüm. Tamam.
Kanka şuna blok deme ya. Blok ne ya?
Bok mu diyeyim?
C'yi çıkarayım bok mu diyeyim? Bunu mu istiyorsun yani?
Blok.
Bok mu diyeyim?
Blok ya. Blok. Blok değil. Blok değil. Blok.
Bloklama.
Kanka onuncu.
Arkadaşlar.
onuncu olmuşum ben.
Tamam arkadaşlar, ikinci partta görüşürüz.
Helal olsun bana.
Evet arkadaşlar, başladık. Kitimi seçmeyi unutmamışım. Yeah bitch yeah. Alo.
He, arkamda.
Aa başladı. Başladı başladı. Ananı.
Lan düştüm. Tekte düştüm.
<laughs>
Abi bak yavşak böyle kükrüyor benim oyunum.
Bak ben kükrüyorum olmuyor.
Tamam ben aşağı düştüm yine.
<laughs> Abi ya. Adamla rekabet atayım diyeceğim.
Yok oğlum. Oyunum donuyor, ne yapayım? Bilgisayarım kötü. Bir dakika ben bir ayar yapayım.
Ha, ben video çekerken donmuyor. Çünkü donuyor.
Kanka ben Minecraft'ı kapattım. Şuradan bir ayar yapayım.
Kanka niye söylüyorum?
Ben böyle... Niye?
Ben videoda. Ben de videoyu kapatayım mı?
Tamam abi ya. Hayır.
Ee, ee, önümde Flo var. Flo'nun yanına gelmeyeceğim. Flo'yu geçersem
Ya, senin tekstür pekini bana versene.
kanka texture pack'imi neredeyse herkes istiyor. Ama texture pack'imi alabilmek için ben e, ananın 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 belli bir aboneden sonra şey yapacağım. yüz aboneden sonra texture pack'im için elli beğeni isteyeceğim.
Ben isteyeceğim.
Beğeni. Beni beğenecek.
Yeah. Ha.
Yeah bitch, yeah bitch. Arkadaşlar Ender Pearl hayat kurtarır.
Yeah bitches.
Anam, ah, ah, hayır. Aa ölmedim, öldüm. Aa ölmedim. <laughs> Arkadaşlar ölmedim.
Kaç kalp?
Ölmedim ki. Kalbim bile gitmedi. Her neyse arkadaşlar, bugün birinci olamadık ama olsun. Her neyse bugünlük de bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Bay bay. Oh yeah. H V çok güzel yazıyor. Bir de arkada da şey. Her neyse bay bay.
Videolarımızın altına inerek videoyu beğenip abone olup sosyal medyalarda paylaşırsanız sevinirim.